Merhaba arkadaşlar. Yani ben Azat. Yani ismimi bilenler bilir. Evet. Şimdi söyleyeceğimi işte söyleyeyim. Çokunuz biliyor ya da bilmeyenler de var, bilenler de var. Bildiğiniz gibi sosyal medya ile ilgileniyorum. Sosyal medya ile ilgileniyorum. Çokunuz yani biliyor sosyal medya ile ilgilendiğimi. Şimdi yeni bir kanalımı açtım. Bu video ikinci shortsum olarak olacak. İkinci shortsum olacak. İkinci shortsum olacak ve istiyorum ki bu kanalda da kaldıralım. Bu kanalda da güzel videolar çıkartmak istiyorum. Açıkçası yani bunu söylemek istiyorum.